Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. <clears throat> Evet. Şimdi Avamil kitabından, Avamil-i Birgivi kitabından ikinci dersimizi biiznillahü teala okuyoruz. Dün birinci dersimizi okuduk. Birinci dersimizde avamil kelimesi nereden geliyor öğrendik. Amileden geliyor. Amil iş gören, iş yapan, avamil iş yapanlar, vazife görenler. Burada tabi avamilden kasıt edatlardır dedik. Arapçada bazı edatlar var, lisan-ı Arabi'de. Bazı edatlar var. Bu edatlar bazı vazifeleri var, bazı işler görüyorlar. Onlara amil deniliyor. Cem'i de avamil geliyor. Gayri akıl olduğu için, yani akılsız varlıklar olduğu için e, müzekkerin cem'i, cem'i müennesi e, mükesser olarak geliyor. Onu da açıkladık dünkü dersimizde. Dedik ki elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve alihi ecma'in ve ba'du fa'lem ennehu la budde li kulli talibi ma'rifetil i'rabi min ma'rifeti mi'eti şey'in. Ne demişti geçen dersimizde? Ee, muhterem İmam-ı Birgivi ne demişti? Ne okumuştuk kitabından? Demişti ki yüz şey lazım. Yüz şeyi öğrenmek lazım. Yani i'raba talip olan. İ'rab öğreneceğiz. Güzelce öğreneceğiz. İ'rab ne demek? İ'rab bir açıdan nahv ilmi demek. Veya Arabi cümlenin yapısını öğrenmek demek. Kelimelerin sonları ne hallere giriyor? Arapçada cümlede kelimenin sonları e, ne hallere giriyor, hangi halleri alıyor onlardır. İ'rab odur. İşte i'rabı öğrenmek isteyen kişinin mutlaka yüz şeyi öğrenmesi kaçınılmazdır. Sittune minha. Sittetun altı demektir. Sittetun altı demektir. Sittune altmış demektir. Altmış. Sittune altı, e, sittetun altı, sittune altmış. Sittune altmış tane minha onlardan. Onlardan altmış tanesi tüsemma isimlendirilir amilen. O yüz şeyi öğreneceğiz ya. O yüz şeyden altmış şey amil. Yani tesir eden, görev yapan, kelimenin sonuna etki eden kelimeleri öğreneceğiz. Yani kendisinden sonraki kelimenin sonuna tesir eden, herhangi bir kelimenin başına geldiği zaman o kelimenin sonunu değiştiren, o kelimenin sonuna etki eden, tesir eden kelimelerdir amiller. Onlara amil deniliyor. Amil yani amel yapan, ameli işleyen.
Emsileden biliyoruz nasir sigasında. Sittune altmış tanesi minha onlardan. Yani o yüz taneden altmış tanesi tüsemma isimlendirilir. Amilen, o altmış tanesine amil deniliyor. Amil yani iş gören, vazife yapan. Ve selasune otuz tane. Selasune otuz. Selasetün üç, selasune otuz. Evet, selasune otuz. Ve selasune o yüz taneden otuz tanesine ne diyoruz? Tüsemma isimlendirilir. Ma'mulen. Bir de ma'mul var. Hani nasıl amel edenler var? Bir de amele uğrayanlar var. Üzerlerinde amel yap. Bunları tabi okudukça güzelce öğreneceksin. Şimdi ilk karşılaştığımız için biraz size zor gelir, garip gelir, normaldir. Demek ki otuz tane de ma'mul var. Bu kitapta otuz tane ma'mul öğreneceğiz. Yani lisan-ı Arabi'de otuz çeşit ma'mul var. Amele uğrayan e, otuz çeşit kelime var. Onları öğreneceğiz. Ve selasune tusemma ma'mulen. Ve aşeretun on şey de vardır ki ve aşeretun on şey tusemma isimlendirilir amelen ve i'raben. on şey de amel ve i'rabtır. Yani bizzat o amel nasıl yapılıyor? Yani amul, amil ma'mulde amelini nasıl icra ediyor? Amil ma'muldeki ameli nasıl, i'rabı nasıl oluyor? Onun bizzat nasıl olduğunu öğretiyor. on mesele. on şey de onu öğretiyor. Evet. Ve aşeretun on şeyde tusemma isimlendirilir amelen ve i'raben. Evet. Demek ki bu kitapta biz üç ana konuyu öğreneceğiz. Amil konusunu öğreneceğiz. Ma'mul konusunu öğreneceğiz. Bir de amel, i'rab konusunu öğreneceğiz. Yani o i'rabın, o amelin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Amil nedir? Etki eden kelimelerdir. Ke- geldikleri kelimelerde, cümlelerde bazı etkiler yapan, bazı tesirler yapan, bazı değişiklikler yapan kelimelerdir. Bunlara amil diyoruz. Bunlar altmış tane. Burada İmam-ı Birgivi altmış e, maddede bize bunları gösterecek, öğretecek. Bir de ma'mul konusunu öğreneceğiz. Ma'mul konusunu, konusu da ma'mul demek yani amele uğramış. Amil amel eden, ma'mul amel edilen. Üzerinde amel yapılmış, üzerinde etki, tesir, iş yapılmış, üzerinde tasarrufat yapılmış kelimeler. Onları öğreneceğiz. Onlar da otuz tane, otuz maddede öğreneceğiz. Bir de on maddede bu amelin bizzat icra ediliş şeklini, keyfiyetini öğreneceğiz. Yani bu amil ma'mulda amelini nasıl icra ediyor? Amil ma'mulda işini, görevini, tesirini nasıl yapıyor? Bu tesir nasıl zuhur ediyor? Nasıl meydana geliyor? Nasıl göz önüne geliyor? İşte onu öğreneceğiz. O da i'raptır.
O da işte ameldir, bizzat i'rabdır. Yani bu tesir nasıl meydana geliyor? Bu tesirin alametleri nasıl zuhur ediyor? Nasıl ortaya çıkıyor? Onu da on maddede öğreneceğiz. Demek ki hem amil, hem ma'mul, hem de ameli yani i'rabı bu kitapta öğreneceğiz. Fe öyleyse diyor. Fe öyleyse ubeyyinu. Ubeyyinu kelimesi düşünelim. Şimdi biz bina kitabını okuduk. Bina kitabını iyi öğrenen bir insan ubeyyinu kelimesini çözer. Er veya geç çözer. Dikkat edelim. Ubeyyinu nedir? Nefsi mütekellimi vahdehu. Uferrihu gibi dikkat edin. Ubeyyinu uferrihu. Beyyene yubeyyinu yubeyyinu yubeyyinani yubeyyinune çekiyoruz. Geliyor. Ubeyyinu nubeyyinu. Ha, beyyene açıkladı, beyan etti. Beyyene açıkladı. Yubeyyinu açıklar. Tebyinen açıklamak. Ferraha yuferrihu babında. Yani sülasi mezidu fihinin birinci çeşidinin ikinci babı. Ekreme yukrimu ikramen babı birinci bab. Ferraha yuferrihu tefrihan babı ikinci bab. Binaya gidiyoruz bakın. Bina, binada öğrendiğimiz ilim hemen burada imdadımıza yetişti. Demek ki fe ubeyyinu beyyene yubeyyinu e, mezidu fihi bir fiil. E, ubeyyinu nefsi mütekellimi vahdehu. Yani ben beyan edeceğim. Ubeyyinu ben beyan ediyorum. Nefsi mütekellimi vahdehu. Fi'li mudari. Beyyene yubeyyinu. Yubeyyinu, yubeyyinani, yubeyyinune, tubeyyinu, tubeyyinani, yubeyyinne, tubeyyinu, tubeyyinani, tubeyyinune, tubeyyinine, tubeyyinani, tubeyyinne, ubeyyinu, nubeyyinu. Ubeyyinu ben beyan ederim. Ubeyyinu fe ubeyyinu ben beyan ediyorum leke senin için ey talebe, ey ilim öğrenmek isteyen kişi. Fe ubeyyinu ben beyan ediyorum leke senin için, le için ke senin için, bi iznillahi Allah'ın izni ile, bi ile, bi izni, bi iznillahi Allah'ın izniyle, Teala yüce olan. Ha hazihi selasete neyi sana beyan edeceğim, neyi sana göstereceğim, öğreteceğim? Hazihi selasete bu üç konuyu, yani amil, ma'mul, i'rab konusunu. Evet, amil, ma'mul, i'rab konusunu sana beyan edeceğim Allah'ın izniyle. Ala tarikil icazi. İcaz kısa demek. İcaz kısaltarak, kısa. İtnab var. İtnab uzatmak demek. İcaz ise kısa olarak, yani az sözle çok manayı ifade etmek. İcaz odur. Veciz diyorlar ya. Veciz. Veciz yani e, az, hani vecize diyorlar.
Vecizeler, vecize. Bunlar hep aynı kökten geliyor. Vecize demek az sözle, kısacık bir sözle çok manaları ifade et, eden e, kelimelerdir, cümlelerdir mesela. Burada da diyor ala tarikil icazi. Tarik yol. İcaz kısa, az, yani öz bir şekilde e, mana çok ama az kelimelerle, kısa kelimelerle, e, kısa açıklamalarla sana diyor bu üç şeyi anlatacağım. Demek ki فَأُبَيِّنُ لَكَ بِإِذْنِ اللّٰهِ تَعَالَى هَذِهِ السَّلَاسَةَ عَلَى تَرِيقِ الْاِيجَازِ. Kısa yoldan kısaca sana bu üç şeyi e, beyan edeceğim, açıklayacağım. Fi selaseti ebvabin, tabi üç babta. Çünkü üç konu ya. Madem konu üç tane, fi selaseti ebvabin üç babta sana açıklayacağım diyor. Üç babta sana öğreteceğim diyor. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadar olsun. İbareyi okuyayım. Tabi bunları ezberlemeye çalışın. Şöyle bunun metnini, bu kitabın metnini ezberlemeye çalışın. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve alihi ecma'in. Ve ba'du fa'lem ennehu la budde li kulli talibi ma'rifetil i'rabi min ma'rifeti mi'eti şeyin. Sittune minha tusemma amilen ve selasune tusemma ma'mulen ve aşeretun tusemma amelen ve i'raben. فَأُبَيِّنُ لَكَ بِإِذْنِ اللّٰهِ تَعَالَى هَذِهِ السَّلَاسَةَ عَلَى طَرِيقِ الْاِيجَازِ فِي سَلَاسَةِ أَبْوَابٍ. Tabi unutmuyorsunuz. La budde li kulli talibi ma'rifetil i'rabi okuyabileceğiniz gibi la budde li kulli talibin ma'rifetel i'rabi. La budde li kulli talibin ma'rifetel i'rabi şeklinde de okuyabiliyorsunuz. İkinci dersimiz de bu kadar olsun. İnşallah e, üçüncü dersimizde de devam edeceğiz. Avamil de iyi okursanız e, Arapçanın en asgari seviyede temelini kapmış olursunuz. Emsile, bina, bir de bu avamili bir gibi. Yani artık yavaş yavaş diğer kitapları, ilmi mesela fıkıh, hadis, akaid, diğer ilimleri de yavaş yavaş basit tabi, basit eserlerden başlayarak okuyabileceğiz inşallah. Bunun da üzerinde durun, bu gittikçe kolaylaşacak inşallah.